Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper birde yeşile değmemece yapıyoruz. Yani değersem de artık canınız sağ olsun. O zaman başlayalım. Ee, bakın şimdi. Şuradan evler üstünden gideni görüyorum. Ama ben daha da iyisini. Ya arkadaş, burada niye gitmiyorsunuz yani? Hedefim harcadı bu arada. Bak buradan buraya atlarsın. Buradan buraya atlarsın. Aa, buradan da böyle. Kardeşim. Evet. Bu da birazcık Aha geldim. Bu arada video fikri bulamadığım için bunu çekiyorum. Hadi görüşürüz. Bye.